Ufka Yolculuk on iki Ortaokul Kategorisi kitabımız Zamansızlar Mektebi Hak Muhafızları. Bu videomda sizlere ikinci deneme sınavını yayınlayacağım. Hemen sorularımıza bakalım. Birinci soru, Hacı Bektaşı Veli ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. kırk yaşında Anadolu'ya gelmiştir. B. Anadolu'nun ve Balkanların İslamlaştırılmasında çok büyük katkıları vardır. C. Horasan'dan Anadolu'ya gönderildiğine inanılmaktadır. D. Dergahı İstanbul ilinde bulunmaktadır. İkinci soru. Aşağıdaki sözlerden hangisi Hacı Bektaşı Veli'ye aittir? A. İnsan iyiliği kadar taşlanır, merhameti kadar dışlanır, kulluğu kadar da sınanır. B. Aşk canın belasıdır. C. İncinsen de incitme. D. Cevizin kabuğunu kırıp özüne inmeyen cevizin hepsini kabuk zanneder. Üçüncü soru. Muhittin Arabi tarafından geliştirilen Satrancı Urefa oyununun asıl amacı nedir? A. Öğrencilerini manevi olarak yetiştirmek. B. Öğrencilerinin zekasını geliştirmek. C. Öğrencileriyle kaliteli zaman geçirmek. D. Öğrencilerine kazanmayı ve kaybetmeyi öğretmek. Dördüncü soru. Makalat kitabında da geçen dört kapıdan biri marifet ve irfan kapısıdır. Bu kapıdan girenlere arifler denir. Arif insan hangi anlama gelmektedir? A. İnsanlara yardımcı olan. B. Allah'ı bilen, Allah'a ermiş insanlar. C. Allah'tan haşyet, korku duyan insan, kişiler. D. Cimri olmayan, çokça sadaka veren insanlar. Beşinci soru. Hacı Bektaş Veli kaçıncı yüzyılda yaşamış bir alimdir? A. onuncu yüzyıl, B. on ikinci yüzyıl, C. on üçüncü yüzyıl, D. on beşinci yüzyıl. Altıncı soru. Güç, üstünlük, saygınlık manasındaki izzetin karşıtıdır. Zayıf, aciz ve itibarsız olmak, aşağılanmak, yenik düşüp boyun eğmek anlamındaki zül kökünden türemiştir. Bir kimsenin başkaları karşısında bedensel, psikolojik, ekonomik, sosyal ve benzeri yönlerden zayıflığını ve etkisizliğini ifade eder. Yukarıda özellikleri verilen ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. İrade, B. Güç, C. İllet, D. Zillet.
Yedinci soru. Peygamber Efendimiz haklı olduğu halde kavgaya tartışmaya gitmeyen kişiye müjde vermiştir. Bu konuyla ilgili hadis aşağıdakilerden hangisidir? A. Sadaka belayı def eder ve ömrü uzatır. B. Şayet bir faydası yoksa tartışmayıp yoluna devam etmek büyüklüktür. C. Allah merhametli olanlara rahmetle muamele eder. D. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Sekizinci soru. Kim bir kötülüğü görürse onu nokta nokta değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse nokta nokta değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse nokta nokta düzeltme cihetine gitsin ki bu imanın en zayıf derecesidir. Peygamberimizin yukarıdaki hadisinde boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Eliyle, kalbiyle, diliyle. B. Eliyle, diliyle, kalbiyle. C. Kalbiyle, eliyle, diliyle. D. Diliyle, eliyle, kalbiyle. Dokuzuncu soru. Önce soruyu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisinde yukarıdaki kelimeler anlamlarıyla doğru bir şekilde eşleştirilmiştir? bir. Zorluk, güçlük, meşakkat. iki. Açıklamak, anlatmak. üç. Bolluk. dört. Eziyet, sıkıntı. beş. Lütuf, ihsan. A. Nimet. B. Mihnet. C. İzah. D. Bereket. E. Cefa. A. bir A, iki B, üç C, dört D, beş E. B. bir B, iki E, üç D, dört A, beş C. C. bir B, iki C, üç D, dört E, beş A. D. bir E, iki C, üç B, dört A, beş D. Onuncu soru. Allah'a gönül veren aşıklar için Allah yar, masiva Allah dışında her şey ayardır. Yukarıdaki metinde bahsi geçen ayar kelimesi bir başka, iki el, üç dost, dört yabancı sözcüklerinden hangileri ile ilişkilidir? A. bir ve üç, B. üç ve dört, C. bir, iki, üç ve dört, D. bir, iki ve dört. On birinci soru. Aşağıdaki hadislerden hangisinin konusu merhamettir? A. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, ürkütmeyiniz. B. Allah merhametli olanlara rahmetle muamele eder. Öyleyse sizler yeryüzündekilere karşı merhametli olun ki semada bulunanlar da size rahmet etsinler.
C. Bir şey istediğin vakit Allah'tan iste, yardım dilediğin vakit Allah'tan dile. D. Ey peygamberler! Temiz ve helal olan şeylerden yiyin, iyi ve faydalı işler yapın. on ikinci soru. Sadakat bir kişinin birine veya bir gruba bağlılığı, güveni ve sadık olmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi sadakatli insanların özelliklerinden biri değildir? A. Karşıdaki insanlara ve değerlere saygıyla yaklaşmamak. B. Kendine ve tuttuğu sözlere saygılı olmak. C. Kendine ve yaşam standartlarına sadık olan bir hayat sürmek. D. Verdiği sözleri yerine getirmek. on üçüncü soru. İnsan bazen Allah'ın verdiği nimetleri hep koca koca gösteriler içinde arar. Uçmayı düşünür, ışınlanmayı düşünür, bir dakikada bin kilometreyi koşmayı bile düşünür. Ama en büyük nimetleri görmeyi bazen ıskalar. Yukarıda aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmektedir? A. Sabır, B. Tevazu, C. Visal, D. Kerem. on dördüncü soru. Aşağıdaki durumların hangisine şefkatten bahsedemeyiz? A. Bir çocuğun kedisini beslemesi. B. Bir anne veya babanın çocuklarını sevmesi. C. Bir gencin kuşlara taş atması. D. Bir kişinin komşusuna ikramda bulunması. on beşinci soru. Aşağıda verilenlerden hangisi sabrın faydalarından biri değildir? A. Stresli olmamıza neden olur. B. Zorluklar karşısında sakin kalmamızı sağlar. C. Daha anlayışlı olmaya yardımcı olur. D. Kendimizi kontrol etme yetisi sağlar. on altıncı soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisi muhabbet kelimesinin anlamlarından biri değildir? A. Dostluk, B. Sevgi, C. Ferah, D. Bağlılık. on yedinci soru. Hünkar, Kutup kardeşlere bazı öğütler vermişti. Bunlardan bazıları: hataya düşer yanılırsanız tövbe kapısı, pişmanlık kapısı hep açıktır. Düşerseniz üzülmeyin, kalkarsınız. Gücünüzü daima ayağa kalkıp devam etmek için kullanın. Bu öğütlerle ilgili Hünkar hangi sözü de söylemiştir? A. Hiçbir zaman birbirinizden ayrılmayın. B. Kimseye yokluğunuzu aratmayın. C. Çalışın, kimseye güvenmeyin. D. Bir olun, diri olun, iri olun. on sekizinci soru. Akşehir'in meşhur erenlerinden biri bir gün hünkârın şöhretini duyunca onu ziyaret etmek için bir aslana biner. Bir yılanı da kendine kamçı yaparak üç yüz dervişiyle yola çıkar. Hünkâr ziyarete giden bu kişi kimdir? A. Ahmet Fakih, B. Seyyid Mahmud, C. Mevlana, D. Sadreddin Konevi.
on dokuzuncu soru. İnsanın başına bir zorluk geldiğinde hemen Allah'ı anmalı, Allah'ı hatırlamalıdır. Bizler Allah'ı anarsak Allah da bizi anar ve yollarımıza nice güzellikler çıkarır. Bu konuyla ilgili ayetler de vardır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bununla ilgilidir? A. Şüphesiz biz her şeyi bir kader, hikmetli bir ölçüyle yarattık. Ve artık beni anın, ben de sizi anayım, bana şükredin, nankörlük etmeyin. C. Allah'tan başka sığınacak, bağlanacak veliler edinenlerin durumu tıpkı kendisine ağdan bir ev edinen örümceğe benzer. Halbuki evlerin en zayıfı elbet örümcek ağıdır. Keşke bilselerdi. D. Allah, orası onlara kırk yıl haram kılındı. Yeryüzünde şaşkın şaşkın dolaşacaklar. Sen yoldan çıkmış millet için tasalanma dedi. yirminci soru. Yaratılmış olan, dünyalık olan ve onlara duyulan sevgi, bağlılık. Yukarıda hangi terimin tanımlaması yapılmıştır? A. Ayar, B. Yar, C. Nedamet, D. Tan-ı hulk. Deneme sınavımızın sonuna geldik. Burada cevap anahtarımızı paylaştım. Bundan sonraki videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.